Eğer bir kimse bir yerde 15 gün ve daha fazla kalmaya niyet etmişse, ki burada esasında askerlere bağlı değildir bu durum. Başlarındaki komutanlara bağlıdır. Komutanlar efendim burada siz bir ay boyunca eğitime tabi tutulacaksınız diyorlarsa o gittiği andan itibaren namazlarını normal olarak kılacaktır. Seferi olarak kılamaz. Buradaki ölçü 15 gün ve üstüdür. 15 gün ve üstü hanımefendi bir ay orada kalacak dediğine göre oğlu ilk andan itibaren namazlarını tam olarak kılmaya başlayacak ve bu şekilde devam edecek.